Herkese merhabalar. Sizlere bu videoda izotürler hakkında dört tane soru çözeceğim. T Y T Kimya ve dokuzuncu sınıf kimyaya yönelik. Üniversitede temel kimya dersi alan arkadaşlar da bu videodan faydalanabilirler. Şimdi sorulara geçmeden önce atomdaki temel tanecikleri bilmemiz gerekiyor. İşte protondur, elektron sayısı, nötron sayısı, kütle numarası ve iyon yükünün hesaplanması izotürler hakkındaki soruları çözerken bize yardımcı olacak. Zaten bu bilgilerden faydalanarak biz izotürler hakkında yorumlar yapacağız. Şimdi dört tane soru çözeceğim dedim. İlk sorumuzla başlayalım. Çekirdeğinde on yedi protonu, yirmi nötronu bulunan X atomunun izotopu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi izotop neydi? Proton sayısı aynı olandı. Kısaca yazıyorum. Ama bir de bir husus daha vardı. Kütle numarası farklı olacak. Şimdi bak bana X atomu diyor değil mi? Yani nötr bir X atomundan bahsediyor. Yüksüz bir X atomundan bahsediyor. Diyor ki bana on yedi protonu vardır diyor. Protonu nereye yazıyordum? Sol alt köşeye. yirmi de nötronu vardır diyor. Onu da sol tarafa yazıyorum. Şimdi izotopu dediği için proton sayısı aynı olacak. Yani şıklarda ben sol alt köşede on yedi yazan atoma bakacağım. O zaman B, C, D şıklarını elerim. Neden? Çünkü bunların proton sayıları farklıdır X atomuyla. A ve E şıkkına baktığımda bakınız bir tanesinin kütle numarası otuz altı, bir tanesinin otuz yedi. Şimdi E şıkkı olamaz. Neden? Proton sayısı artı nötron sayısı neydi? Kısaca yazıyorum. Kütle numarasına eşitti. on yedi eşittir otuz yedi. Yani nötron sayısını yirmi bulmuş olurum. A şıkkında ise dikkat edin. on yedi ile kaçı toplarsam otuz altı eder? on dokuzu. Yani nötron sayısı farklı olacak. Tamam. Hem nötron sayısı farklı olacak hem de kütle numarası farklı olacak. O yüzden X atomunun izotopu A şıkkındaki atom oluyor. İkinci sorumuza gelirsek, X, Y, Z tanecikleri için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. X ve Z izotondur. İzoton ne demek? Kısaca yazacağım. Nötron sayısı aynı olan X ve Z'ye bakıyorum. Şimdi proton artı nötron neydi? Kütle numarasına eşitti. X'in nötron sayısı ne olacak? N olacak. Z atomuna gelirsem N artı iki ile kaçı toplarsam iki N artı iki eder? N'yi toplarsam. O zaman X ve Z nötron sayıları aynı olduğu için izotondur olacak. Yani doğrudur. Y ve Z izotoptur. İzotop ne demek? Proton sayısı aynı olan demek. Proton sayısı için nereye bakacağım? Sol alt köşeye bakacağım. Bir tanesinin N artı bir, Z'nin N artı iki. İkisi eşit mi? Değil. O zaman izotop değildir. Hangisi yanlıştır diyordu. Tamam, yanlış olan seçeneği buldum. Şimdi Yanlış olan şık B şıkkı da diğer şıklara da bakalım. Y ile Z izobardır diyor. İzobar ne demek? Kütle numarası aynı demek. Tamam. Ama dikkat edin, proton sayısı farklı olacak tabi. Yani nötron sayısı da farklı olacak. Şimdi Y ile Z'ye bakıyorum. Kütle numaraları aynı. Proton sayıları farklı. Haliyle nötron sayıları da farklı olacak. C şıkkı da doğru. Y ile Z izoelektroniktir diyor. İzoelektronik ne demek? Elektron sayısı ve dağılımı aynı olacak değil mi? Elektron sayısı ve dağılımı aynı olan tanecikler izoelektroniktir. Şimdi Y ile Z'nin elektron sayılarını hesaplayalım. Bakınız. N artı dört ile eksi üçü toplarsam, N artı dört ile eksi üçü toplarsam ne olacak? N artı bire eşit olacak. Yani elektron sayısıyla iyon yükünü topladığımda proton sayısına eşit olacak. Tamam. Ama dikkat edin, buradaki işaretleri de işin içine katmamız gerekiyor. Tamam. Z'ye geçtiğimizde ise bakınız dikkat edin. N artı dört ile eksi ikiyi topladığımda şuraya yazıyorum. N artı dört eksi iki. Bakınız N artı iki olacak değil mi? Y ve Z izoelektronik midir? Elektron sayısı aynı olduğu için izoelektroniktir. X, Y, Z aynı grupta değildir diyor. Değildir arkadaşlar. Çünkü proton sayıları dikkat edin farklı olduğu için. üç taneciğinde proton sayısı farklı olduğu için aynı grupta değildir diyeceğim. Üçüncü sorumuza gelirsek. Oksijen iyonu ile alüminyum iyonu dikkat edin izoelektroniktir diyor. Ne demek? Elektron sayısı aynı demek. Buna göre alüminyum atomunun nötron sayısı kaçtır diyor. Bakınız arkadaşlar, oksijeni yazdım. Proton sayısı sekiz, kütle numarası on altı, yükü eksi iki. Alüminyum atomu kütle numarası yirmi yedi, yükü artı üç. Şimdi elektron sayısı aynı olduğu için ilk önce oksijenin elektron sayısını bulmam gerekiyor. Tamam. Daha sonra alüminyuma geçeyim. Çünkü bana ne diyor? İzoelektroniktir diyor bu iki tanecik. Bakınız. Az önceki soruda da demiştim. Elektron sayısı ile iyon yükünün toplamı proton sayısına eşittir. Elektron sayısı oksijen için konuşuyorum. Bilmiyorum. X artı iyon yükünü hesaplarken buradaki eksi işareti de hesaba katacağız. Tamam. Proton sayısı sekiz. O zaman X yani oksijenin elektron sayısı ne olur? on olur. İzoelektronik tanecik olduğu için bu ikisi alüminyumun da elektron sayısı on olur. İkisini topladığımda on ile artı üçü topladığımda ne olacak? on üç olacak. O zaman alüminyumun proton sayısı ne olacak? on üç olacak. Bana ne diyor? Nötron sayısı kaçtır? on üç ile kaçı toplarsam yirmi yedi eder? Buradan x'i yirmi yedi eksi on üç, on dördü topladığımda alüminyumun nötron sayısını bulmuş oluyorum arkadaşlar. Tamam.
Dördüncü sorumuz, yani son sorumuza gelirsek, X, Y, Z element atomlarıyla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. İlk yargıya baktığımızda X ve Y aynı elementin izotop atomları diyor. Bakınız arkadaşlar, X ve Y'nin proton sayıları aynı. Kütle numaraları da farklı olduğu için burada dikkat edin, kütle numaraları da farklı olacak. Tamam. X ve Y aynı elementin izotop atomları oluyor. Z elementinin elektron ve nötron sayıları eşittir. Şimdi arkadaşlar, nötron sayısı nasıl bulacağım? Protonla nötronu toplarsam kütle numarası eder. Bakınız, element atomun ne demek? Nötr atom demek. Yani yüksüz atom. Yüksüz atomda neydi? Kısaca yazıyorum. Proton sayısı elektron sayısına eşitti. Yani Z'nin nötronu da dokuz oluyor. Elektron sayısı da dokuz oluyor. Yani elektron ve nötron sayıları eşit oluyor. Üçüncü yargıya baktığımızda Y ile Z element atomlarının nötron sayıları eşittir diyor. Z'yi hesaplamıştım zaten, dokuzdu. Y'yi de hesaplayayım. sekiz ile dokuzu toplarsam on yedi eder. O zaman ne diyeceğiz? Y ile Z element atomlarının nötron sayıları eşittir. Hangileri doğrudur diyordu. üç yargıda doğru olacak. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sorunuz olursa lütfen yorum kısmına belirtin. Bu konu hem T Y T kimya hem de dokuzuncu sınıf kimya için önemli bu izotürler. Tabii ki de atomdaki temel taneciklerin yerinin ve değerinin hesaplanmasını da bilmemiz gerekiyor. Karşınıza çıkacak olan bağlantılardan, videonun açıklama kısmından veya sağ üst bağlantılardan da benim önceki yıllardaki bu konuya ait konu anlatım ve soru çözüm videolarıma ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sınavlarınızda başarılar dilerim. İyi çalışmalar, sağlıcakla kalınız.